Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'un özel bir davetten muhteşem bir çıkış paylaşımıyla geldim arkadaşlar. Davetten sonra çıkışta muhabirlerin sorularına özel cevaplar veren yakışıklı oyuncumuzun dizi çekimlerinin mükemmel gittiğini ve Yürek Çıkmazı setinin şu sıralar reytinglerde birinci sırada olduğunu söyledi. Başarılı oyuncumuzun sorulara olan muhteşem cevabının muhteşem görüntülerini, en yeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.